Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımdan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar inşallah. 24'lerden verdiğimiz bayrak hissesi yükselişlerine devam ediyor. 30'ları aştı bugün, 31'lerde tavan serisine devam ediyor bayrak hissesi. Nerede satalım derseniz 35'lere kadar satış yerler olarak belirlemiştik. 35'i gördüğü zaman da bayrak hissesini satabilirsiniz arkadaşlar. Geçenlerde shortlar kısmında bir paylaşım yapmıştım. Bu hisse hangisidir? %500 bedelsize gidiyor diye. Bu Sanika arkadaşlar. Sanika %566 bir bedelsize gideceğini açıkladı ve bugün de artı 6'larda 33'lerde biz Sanika hissesini orta vadede, uzun vadede tavsiye edeceğimiz hisselerden birisi olarak bugün belirledik. %566 bedelsize gidecek. Bakın kesinlikle kısa vade demiyoruz. Sanika için orta ve uzun vade için geçerli diyoruz. Bu yüzden kesinlikle Ömer Bey, hocam merhabalar, selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. %90 her dediğinizi 12'den vuruyor. Hatsan için görüşünüz nedir demiş. Hatsan halka yeni arz olmuş hisseler aslında. Fazla bir yorum yapmak istemiyorum halka yeni arz olmuş hisseler içerisinde. Çünkü gerek grafik olarak gerek faaliyetler olarak tam belli olduğunu biliyorum. O kadar bir bakmadım ama ilerleyen dönemlerde Hatsan için bir canlı yayın yaparım. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Herkese teşekkürler. %566 bedelsize gidecek olan Sanika boruyu uzun vadede alabilirsiniz. Çünkü halka arz olduğundan itibaren fazla bir hareketlilikler yaşamadı ve aslında diplerde şu an 30'larda dahi senedir 30'larda sayıyor, 29'lara düştü ama bu bedelsiz öncesi yükselişler olacak. Senelik olarak güzel 40-50'leri göreceği kanaatindeyiz inşallah. Sema Hanım beklemedeyiz, sağ olasınız demiş. Teşekkürler. Hangi hisseyi? Dardanel'i yorumlar mısınız demiş. Dardanel'de hareketlilikler var. Dardanel aslında zarar et. Ben Dardanel'e pek sıcak bakmıyorum aslında. Uzun zamandır her zaman Dardanel'i söylerler. Bir Facebook sayfası var, sürekli orada Dardanel'i söylerlerdi. Ali Gürsü'ydü sanırım. Ama bir türlü hareketler olmadı. Ben açıkçası zararda olmuş bir hisse. Dardanel'e pek sıcak bakmıyorum her dönem. Hocam Link, Geotek, Kontrolmatik ne olur demiş. Üçü de 300'leri görür. Tam 300'leri görecek hisseleri söylemiş. Link, Geotek, Kontrolmatik. Kontrolmatik yine bedelsize gitme kararı aldı genel kurulda. %25'ti sanırım. %25 bir bedelsize gidecek. Bu Kontrolmatik için yine olumlu yansır. Kontrolmatik ne zaman bedelsize gidecek olsa her zaman olumlu yansıyor arkadaşlar.
Durdu bölünecek, sıkıntı yok. Onu bekliyoruz. İnşallah SPK onayını bekliyoruz. İsfaş ne olur demiş Melih Özçelik. İsfaş sağlam hisse aslında, güzel hisse. Beklenir. Kar getirir. İsfaş'ın ekmeği yenir yani beklerseniz inşallah. Uluğuna ekleme yapalım mı demiş. Yapabilirsiniz. Uluğun önümüzdeki süreçte ekmeklere, gıda hisselerine, una zam gelecek. Bu da tabii ki uluğuna yansıyacak. Korkmayın, uluğun gıda hisseleri içerisinde yükselecek hisselerden, göze çarpan hisselerden birisi. Önümüzdeki dönem içerisinde simite, ekmeğe zam gelirse, ki bu da kesin gelecektir. Bunun en büyük yansıyacağı yer tabii ki Ulusoy undur arkadaşlar. Onun için uluğunu toplama. Burva'yı sormuş. Burva tam olarak hala kazandırmadı ama kazandıracağı zaman gelecek. Çimsa'yı toplayalım mı demiş. Erbay Özişler, toplayabilirsiniz. 50 üzeri satışlarda yapabilirsiniz. Çimsa'nın satış yerleri 50 üzeri olarak belirliyoruz. Kafein bugün tavan yaptı. Tayfun Şen, yüzlere kadar bekleyebilirsiniz. 100 üzeri satış kafeinde de. Kafein sığ bir hisse, lotları az bir hisse. Bu yüzden kafein yüzleri rahat bir şekilde görür. Panik yapmayın kesinlikle. Arka bölündükten sonra 22'lerden bir hareket sağlamamıştı. Elektrik sayacı üreten, elektrik sayaçları üreten bir şirket Manas. Bekletir. Yani ben Manas'ı şu an açıkçası fazla bir olumlu bakmıyorum. Yeşil VBT yazılım aynen nasıl olur demiş. Beklemeye devam Sema hocam, inşallah güzel olacak. Çan Termik de biraz olumsuz baktığım hisselerden birisi. Çünkü bu zamana kadar tam hareketlenmedi. Bir hareketlenme belirtileri de yapmıyor. Bölündükten sonra da açıkçası uzun vade olarak Çan Termik beklenir. Kısa vadede Çan Termik'ten hala bir beklentim yok arkadaşlar. Sormak istediğiniz hisseleri tabii ki canlı yayınımda sorabilirsiniz ama tabii bütün hisseleri detaylı bir şekilde analiz edemiyoruz. Kısa kısa alınır mı, satılır mı bu gibi soruları kısa kısa cevap veriyorum. Çünkü her gün canlı yayınları yaptığımız için de zaten 10'ar 15'er dakikalık bir canlı yayınlar bölümünde yapıyoruz. Hani elinizdeki portföye baktırmak ister, başka sormak istediğiniz hisseler olursa WhatsApp'tan sorabilirsiniz. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut. Oradan WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Kısa vadeli hisseler, elinizdeki portföye bakalım. Daha birçok yardımcı olacağımız konularda sizlere yardımcı olabilmem için aşağıdaki açıklamalar kısmındaki WhatsApp'tan WhatsApp grubuma üye olup birebir benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki buradan bütün hisseleri uzun vadede detaylı bir şekilde sizlere aktarabilmem mümkün değil. Elinizdeki zararda olduğunuz portföyleri de baktırmak isterseniz söylediğim gibi açıklamalar kısmında zaten WhatsApp numaram mevcut. Oradan birebir iletişime geçebilirsiniz değerli kardeşlerim. Anel'e ne olur demiş. Anel Elektrik. Güzel hisse aslında Anel Elektrik beklenebilir. Toplanır. Toplanır. Endeksimiz şu an ben endeksimizi diplerde olarak görüyorum. 11 binleri Ne zaman görür? Seçimden önce mi görür, seçimden sonra mı görür? Bu biraz sizler için merak ettiğiniz konu o olmalı. Yoksa 10 binleri kesin görecek. Seçim öncesi mi, seçim sonrası bunu merak etmeniz gerekir. Ve Flap ve COM alınırım demiş. Seçim hissesi olarak bunları vermiştik. Mustafa Işık seçime kadar alabilirsin. Seçim hissesi olarak görmüştük. Linke ekleme yapalım buralardan. Yarın düşem demiş Erbay Özişler. Linke ekleme yapabilirsiniz. Linkten korkmayın. 300'leri göreceğiz önümüzdeki ay içerisinde. Hiç korkmayın. Daha birçok hisselerde vereceğiz. Ben hafta içi her sabah WhatsApp grubumda veriyorum ama orada kısa vadeli haftalık aylık hisseler veriyoruz ama canlı yayınımızda da senelik orta uzun vadeli hisselerimizi canlı yayınlarımızda verebiliyor. Burva alınır mı demiş. Alınabilir. Direnç yerleri 63 dip direnç, 90'da kırması gereken direnç. Bu aralara göre alım yerlerini belirleyin. Bakın 63 dip direnç, 90'larda kıracağı direnç yukarı yönlü olduğu için nerelerden alım yapacağınızı bu 63-90 arası limit içerisinde nerelerden alırsınız, nerelerden satarsınız. Uzun vade bekliyorsanız 90'ları kırar. Kısa vade kar edebilmek için de buradan söylediğim gibi dipler, dip direnci 63, 90'larda kırması gereken yer arkadaşlar. Kuagranit çok düştü demiş. Gerçekten öyle. 4 TL'lere düştü. Kuagranit buralardan alınır mı? Alınır. Çünkü artık daha dipler daha nereye düşecek? Daha 1 TL'lere, 3 TL'lere düşecek hali yok Kuagranit'in. Tabii çok hacmi çok büyük bir hisse. Bir anda yükselmesi de olmayabilir. Bu yüzden uzun vadede, orta vadede Kuagranit 4'lerden toplanır arkadaşlar. Abdullah Pelit, aleyküm selam. Hektaş ne olur demiş. Hektaş 2023 yılının bir hayal kırıklığı. Sasa'yla birlikte Hektaş bir hayal kırıklığı oldu. Seçimden sonra 37'lerden bir düştü. Düşüş o düşüş. Ama bu seçimden sonra da Hektaş'ta bahar aylarında ben hareketlilikler olması artık temennimiz olması da gerekir. Buralarda durmaz Hektaş. Aleyküm selam. Sormak istediğiniz diğer hisseleri, hani portföyünüzdeki hisseleri WhatsApp grubumda sorabilirsiniz arkadaşlar. Biz elimizden geldiği müddetçe portföyünüzü incelemek için elimizden geleni yaparız. Hem de sizlere hafta içi her sabah verdiğimiz hisselerden inşallah sağlam hisselerden kazanmanızı tavsiye ederiz. WhatsApp grubumuza üye olursanız. Peki arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünlük canlı yayınım bu kadar. WhatsApp grubuma beklerim. Açıklamalar kısmında mevcut. Beğenilere basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.